Dördüncü aşıyı vurulmaya geldim. Gayet memnunum, bir sıkıntı yok.
yetmiş bir yaşındayım. Beşinci aşıyı vurundum. Herkes vurunsun.
Son dönemde artış gösteren koronavirüs vakalarından sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hatırlatma dozu çağrısında bulundu. Vatandaşlar aşılarını tamamlamak için yeniden hastanelerin yolunu tuttu.
Bizim aşı alanlarımızdaki hareketliliğimiz arttı. Halkımızda e, yoğun bir talep var. E, sayılar e, gün gün giderek daha da artıyor.
Kepez Devlet Hastanesi'nde uzman doktor Tuğba Çiçek Durak aşının önemine dikkat çekti.
Pandemi henüz bitmedi biliyorsunuz. E, pandemiyle e, yaşamaya e, alışmamız gerekiyor. Pandemide e, en önemli şey aşı. Koronadan korunmanın en önemli yöntemi.
Sağlık çalışanları vatandaşların aşılarını tamamlaması için randevusuz hastaları da geri çevirmiyor.
Randevusuz gelen hastalarımızı da geri çevirmiyoruz. E, muhakkak e, hastaneye aşı e, ile başvuran tüm hastalarımızı aşılayarak buradan gönderiyoruz. Dozlarının e, eksik kalan e, vatandaşlarımıza da e, muhakkak e, dozlarını tamamlamalarını tavsiye ediyoruz.
Vatandaşlarsa artan vaka sayılarının endişesini taşıyarak aşı çağrısında bulunuyor.
Tabii vakaların arttığını duyduk. Bundan da endişe ettik. Dolayısıyla da aşılara devam etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. İnşallah yine tekrar o duyarlılığı gösterirsek inşallah bu vakalar tekrardan düşmeye başlar.
Şimdi vurdurmamız gerekiyor çünkü ortalığı biliyoruz, biraz ortalık şey oldu, çoğaldı. Aşısını vurdurmalarını istiyoruz, aşılarını.
Yani herkesin olmasını isterim. Çünkü bayram ziyaretleri nedeniyle patlama olacak büyük olasılıkla.